Öngördüğümüz yaş sınırıyla askerlik ve güvenlik hizmetlerinin aksamasına asla mahal vermiyoruz. Terörle mücadelede bir zafiyetin oluşmasına asla izin vermiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu erbaş ve er sayısını dikkate alıyor, düzenlemeyi buna göre yapıyoruz. Geliyorum bedelli askerliğe. Her ne sebeple olursa olsun henüz fiili askerlik hizmetine başlamamış. Şimdi altını çiziyorum. 30 yaşından gün almış olanlar bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bedelli askerliğe hak kazanacaklar. Kanun resmi gazetede yayınlandığı gün 30 yaşından gün almış olanlar 6 ay içinde 30 bin Türk lirası parayı defaten ödeyebilecekleri gibi yarısını başvuru sırasında, diğer yarısını ise başvuru tarihinden itibaren 6 ay içinde ödeyerek askerlik hizmetini yapmış sayılacaklar. Bu hakkı kazananlar da temel askerlik eğitimi almayacaklar. Yani 21 gün temel eğitime katılmayacaklar. Bilmiyorum, anlaştık mı? Vicdani ret olarak adlandırılan bir düzenleme hükümetimizin gündeminde asla olmamıştır. Bu konuya ilişkin olarak çıkan haberler spekülasyondan öte bir anlam ifade etmiyor. Askerlik bu millet için, bu topraklar için en kutsal vazifelerden biri olarak kabul edilmiştir. Biz askerimize Mehmetçik derken bunun bir anlamı var. Bu küçük Muhammed anlamına Mehmetçiktir. Ve biz askerliği peygamber ocağı olarak görmüşüz.
Sayın Çoban, sizinle devam edelim.
Aynı konu.
Aynı konu.
Tabii aynı konu artık olmuş bitmiş bir konu aslında.
Evet.
Ülke gündeminden düştü sayılır.
Evet.
Geçen defa da ifade etmiştim. Bunu bir daha gündeme gelmeyecek yeni bir yasal düzenlemeyle yeniden ele almak lazım.
Evet.
Bu birikmiş bir talepti. Yani yıllardır böyle bu tür beklenti içerisine sokuldu insanlar. İşte her dönem, her yeni bir olayda bu ısıtılıp ısıtılıp gündeme geliyordu. İşte bedelli askerlik çıkacak mı? İşte asker açıklama yapıyordu, hayır. Bakan açıklama yapıyordu, olabilir falan.
Evet.
Bu beklenti buraya kadar geldi. Şimdi 400 bin nüfustan bahsediyoruz.
Evet.
30 yaşa indiği için 300 bine düştü.
Tabii bu 400 bin insanı yani bir türlü tutabilmek mümkün değil. Artık bu toplumsal bir talebe dönüştü neredeyse. Onun için bunu çok konuşmaya gerek yok. İyi ki yaptılar bir kere. O. Böyle bakmak lazım. Bu 25 yaş olur, 35 yaş olur, onun da çok bir anlamı yok.
Vicdani ret
O kendi içinde mutlaka bir geleneksel bir düzenleme vardır. Ama bunu hakikaten gündemden de kaldırmak lazım. Yani yeni bir düzenleme yapılmalı. İşte doktorlardan, öğretim üyelerinden, öğretim görevlilerinden bahsediliyorsa onlara yeni bir düzenleme getirilebilir. Yani onlar anlamında söylemiyorum. Yani bir düzenleme getirirsiniz, herkes bilir ki kardeşim ben bunu 21 gün, 51 gün, 101 gün kaç günse yapacağım yani.
yapacağım, yapmak zorundayım, evet.
Şimdi hani hiç temel eğitim bile almadan bu insanlar hani hocam da ifade etti, internette bunun çok da böyle hani geyikleri de çıktı. Diyor ki işte beni bankaya girerken askere uğurlayacaksınız. Bankadan çıkarken alkışlayacaksınız döndüğüm için falan, bu kadar böyle artık kısa bir askerlik oldu yani bankaya giriş ve çıkış süresi kadar. Bu konu iyi olduğunu düşünüyorum. Ama kalıcı olarak çözüme ulaştırılmalı. Vicdani red konusunda da gerçekten insanlarımız çok duyarlı davrandı. Bu da işin sevindirici tarafı. Zaten genelde kamuoyunu yönlendiren aydınlarımız da bu konuda bir sert tavır gösterdiler. Birkaç uçuk aydınımızın dışında. Bizim programlarımızda da hepimiz fikirlerimizi söyledik. Biz de karşıydık. Ama genelde de vatandaşımız bu işe karşı olunca da hükümet de doğrusunu yaptı. Bir adım geri çıkmakla.
Doğru buluyorsunuz.
Tebrik ediyorum bu konuda hükümetimizi.
Teşekkürler.